Oran orantı testi. Birinci soru, test bir. Arkadaşlar aşağıda sütundaki sayıların satırdaki sayıları oranı şeklinde bölme işlemi tanımlanmış. Tabloya göre X ve Y'nin çarpımının sonucunu soruyor bize. Bakın sütundaki sayılarımız A ve altı, satırdakiler ise B ve sekiz. Şimdi biz aşağıdaki tarifte elma sirkesi için gerekli malzemelerin miktarları arasındaki bağıntılar verilmiştir. Ee, elma bölü su iki bölü beş iken üç bulgura iki elma gerekliymiş. Bu tarife göre yedi buçuk kilogram elma sirkesi hazırlamak için kaç kilogram elma gereklidir? O zaman şöyle yazıyorum. Kısaltalım tabii ki. E bölü S iki bölü beş olacak. Şurada üç bulgur iki elma diyor ya. Burada da bunu kesirli şekilde yazmak istiyorum. Bakın içler içe, dışlar dışa e, kuralımızdan dolayı bulgur iki K iken elma üç K olacaktır. Yani elma bölü bulgur ne olacaktır? Az önce söyledim. Elma üçün katı iken, üçün katı iken bulgur ikinin katı olacak. Tamam. Ee, ben buradan hareket edebilirim. Yalnız bir problem var. Nedir? Ben bunların katını alacağım ama buradaki elmaların birbirine ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Bakın buradaki E iki iken buradaki E üç gösteriyor. O zaman benim bu iki ve üçü eşitlemem gerekiyor. Şuradaki iki ve üçü kaçta eşitlenirler? altıda. O halde burayı üç ile burayı iki ile genişletiyorum. Ne oldu? üç kere iki altı, üç kere beş on beş. iki kere üç altı, iki kere iki dört. O halde şöyle yazabilir miyim artık? Elmalar altının katı olacak. Su on beşin katı olacak. Bulgur ise dördün katı olacak. Hemen bunları toplarsam bakın ne yapıyor? yirmi beş K yapıyor. Yani elma sirkesi için yirmi beş K kullanıyorum. Peki ne kadar elma sirkesi istiyor? yedi buçuk kilogram. O halde hemen yirmi beş K'yı yedi buçuğa eşitliyorum. yirmi beş K eşittir yetmiş beş bölü on. Her iki tarafı yirmi beşe bölersek şurası üç. K neymiş? üç bölü onmuş. Peki benden ne istiyor arkadaşlar? Kaç kilogram elma gereklidir diyor. O zaman şurada yerine yazarsam altı çarpı üç bölü ondan on sekiz bölü on. Şurayı da hemen ondalık sayıya çevirirsek bir tam onda sekiz olacaktır. Yani cevap Edirne. Elif yükseklikleri santimetre türünden tam sayı olan özdeş yeşil ve özdeş turuncu küpleri düz bir zemine aşağıdaki gibi dizmiştir. Bir nolu şeklin yüksekliği iki nolu şeklin yüksekliğinin üç bölü iki katıdır. Buna göre şu burada verilmiş olan şeklin yüksekliği kaç santimetre olabilir? Yeşil küplerin bir kenarına x diyelim. X, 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 X. Gördüğünüz gibi kaç x oldu yeşil, yani birinci şekil altı x oldu. İki nolu şekle gelelim. Yeşil küpün bir kenarına x dediğim için oraya da x yazıyorum. Turuncu küpün bir kenarına da y diyelim. Bu durumda ikinci şeklin yüksekliği de x artı dört y oldu. Bir nolu şeklin yüksekliği iki nolu şeklin yüksekliğinin, yani altı x eşittir x artı dört y'nin nesi oluyormuş arkadaşlar? üç bölü iki katı oluyormuş. Hemen şuradan altı ve üç sadeleşir. altıda üç iki kere var. İçler dışlar çarpımından dört x eşittir x artı dört y olur. Şimdi x'ler bir tarafa, y'ler bir tarafa yapalım. X'i bu tarafa atıyorum. üç x eşittir dört y. Peki bana ne soruyordu? Şeklin yüksekliğini soruyordu. Biz yeşil küpün bir kenarına x, turuncu küpün bir kenarına y demiştik. O halde bu şeklin yüksekliği nedir? X artı y'dir. Değil mi? Ee, arkadaşlar hemen şuraya bakıyorum. İçler içe, dışlar dışa. X dördün katı, y de üçün katı olmalı. Hemen bunları toplarsak dört k, üç k daha ne olacak? yedi k. Yani bu şeklin yüksekliği yedinin katı olmalı. Şıklara baktığımda bunu veren tek şık Edirne olduğu için cevabımız yirmi bir olacaktır. Aşağıdaki liste aynı kapasitedeki işçilerin on iki dönümlük bir tarlayı birlikte çapalarken her birinin tarlada çalıştıkları gün sayılarını vermektedir. Asuman yedi gün, Buse üç gün, Cemile beş gün, Deniz iki gün, Emel dört gün çalışmış. Bu işçilerle aynı kapasitedeki Feyza ve Gamze de ekibe dahil olduğunda on altı dönümlük tarlayı işçilerin tamamı birlikte kaç günde çapalarlar? Buradaki mesele şudur. Ee, Asuman, Buse, Cemile, Deniz ve Emel e, yedi gün çalışmış ama tek başına çalışmış. Bakın on iki dönümlük tarlayı e, Asuman yedi gün, Buse üç gün, Cemile beş, Deniz iki, Emel dört gün çalışmış. Yani toplamda yirmi bir gün çalışarak yirmi bir kapasiteyle e, ne yapmışlar? on iki dönümlük araziyi birlikte bitirmişler, çapalamışlar. Bize diyor ki on altı dönümlük tarlayı işçilerin tamamı birlikte kaç günde çapalar? Hep birlikte olacaklar. Bunlar tek başına çalıştıkları günler. Önce şunu bulalım. on altı dönümlük tarlayı acaba kaç günde normalde tek başlarına yapsalar gün, e, kaç günde bitirirler? Hemen x diyorum. İçler dışlar çarpımı yapalım. E, ne yapacağım? on iki x eşittir yirmi bir bölü on altı. Her iki tarafı on ikiye bölelim. yirmi bir çarpı on altı bölü on iki. Her ikisi arkadaşlar dört ile sadeleşir. Burası üç, burası dört. üç ile de yirmi bir sadeleşir. yedi. X eşittir yirmi sekiz. Yani bunlar tek başlarına çalışmış olsalar yirmi sekiz günde bitirirler. Ama toplamda kaç tane işçi var? beş tane önceden vardı. Şimdi de iki kişi daha geldi. yedi kişiler. O zaman yirmi sekizi yediye bölersem e, işçilerin tamamının kaç günde çapaladığını bulurum. Kaç günde çapalarlar arkadaşlar? dört günde cevap Bursa.
M, N, P ve R birbirinden ve sıfırdan farklı reel sayılardır. M bölü N eşittir P bölü R eşittir K verilmiş. Böyle olduğuna göre diyor bir, iki ve üç ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Hemen bakalım arkadaşlar. Birinci şıkta bakın N hem R'nin hem de iki N'in paydası olduğu için e, paydaları dağıtacağım. O ne demek? R bölü N artı iki N bölü N diye yazacağım. Aynı şeyi karşı tarafta yaparsam P bölü M artı iki M bölü M. Hemen N'ler, buradaki de M'ler birbirini götürür. E burada artı ikiler oldu. O zaman onlar da birbirini götürür. Ne oldu arkadaşlar? R bölü N eşittir P bölü M. Bunlar birbirine eşit mi? Hemen hatırlayalım. Oran orantıda şöyle bir özelliğimiz vardı. İçler yer değiştirirse veya dışlar yer değiştirirse oran değişmez. Orantıya herhangi bir şey olmaz şeklinde bir özelliğimiz vardı. Bakın burada ne olmuş? M ve R, yani e, içler yer değiştirmiş. O halde bu yine K'ya eşittir. O halde bu ifademiz doğrudur. Birinci doğru. O zaman yalnız ikiyi eliyorum. Devam edelim. Arkadaşlar ikincisine baktığım zaman aynı özellik burada da geçerli. Hemen yapıyorum. N bölü M eksi üç M bölü M. O da eşittir R bölü P eksi üç P bölü P. Arkadaşlar M'ler birbirini götürdü. E şuradaki eksi üçler de birbirini götürdü. Ne kaldı? N bölü M eşittir R bölü P. Peki bu doğru mu? Ne yapmış arkadaşlar? Ee, tamamen ters çevirmiş. Hem N bölü M'yi ters çevirmiş hem de R bölü P'yi ters çevirmiş. O zaman bunların ikisi de bir bölü K'ya eşit olacaktır. O halde bu da doğrudur. O zaman birinci ve ikinci şıkkımız doğru olduğu için Adana'yı ve Denizli'yi de eliyoruz. Mecbur üçüncü şıkka da bakmak zorundayız. Arkadaşlarım bakın burada da M kare eksi N kare P kare eksi R kare eşittir K'nın karesi demiş. Şimdi normalde tabii ki şunu yapabilirim. Her üçünün karesini alabilirim. M'nin karesi bölü N'nin karesi eşittir P'nin karesi bölü R'nin karesi eşittir K'nın karesi. Ama şurada şöyle bir işlem yapılmış. N kare ve P'nin karesinin yerleri değiştirilmiş. Acaba burada her zaman doğru mudur diye bakmam lazım. Arkadaşlar bir tane değerle bunun yanlış olduğunu gösterirsem zaten yanlış olduğunu söylemiş oluruz. Her zaman doğrudur dediği için yanlış olur. O zaman bir tane örnek yapalım. Yani değer vereyim. Ee, K'mız iki olsun şurada farz edelim. M dört, N iki olsun. P ve R için de sekiz ve dördü kullanabilirim. Bunlar birbirine eşit. Bakın dört bölü iki, iki, sekiz bölü dört, iki. Şimdi şu işlemi yapayım. Hemen yapıyorum. on altı bölü dört. Şuradaki işlemi yapıyorum. altmış dört bölü on altı. Hala e, e, orantı bozulmadı. Ama burada diyor ki M kareden N kareyi çıkar. Bakın şundan bunu çıkar. Hadi çıkartalım. Ee, Bir de bunların eşitliğini bir yazalım. Nedir bunun eşiti? dört. E, eşitliğin bozulmayacağını söylemiş. K'nın karesine eşit olacağını söylemiş. Burası iki idi bakın. ikinin karesi dört. Tamam. Hemen şuradaki işlemi yapıyorum. M'nin karesi eksi N'nin karesi. on altı eksi dört. P'nin karesi eksi R'nin karesi. Yani altmış dört eksi on altı. Bakın ne yaptı burada? dört bölü dört bölü değil, özür dilerim, on iki bölü kırk sekiz kafamdan böldüm. O da eşittir. Ne olacak? bir bölü dört olacak. E bununla bu birbirine eşit mi? Hayır değil. Demek ki üçüncü şıkkımız yanlış. O halde arkadaşlar doğru cevabım nedir? Ceyhan. Bir halıcıda iki metrekare, üç metrekare, dört metrekare ve altı metrekare halılardan toplam yüz seksen adet halı vardır. iki metre, iki metrekare halıların sayısı dört metrekare halıların sayısının iki bölü üçüdür. altı metrekare halıların sayısı üç metrekare halıların sayısının iki bölü üçüdür. dört metrekare halıların sayısı tüm halıların sayısının bir bölü beşidir. Buna göre altı metrekare halı sayısı kaçtır? Hemen şurada e, bunlara isim vermek istiyorum ama şuradan bir başlayalım. iki metrekare halıların sayısı dört metrekare halıların sayısının iki bölü üçüdür. Şurada kesirli bir ifade var. Bununla kesirle uğraşmak istemediğim için dört metrekare halılara üç x diyeceğim. iki metrekare halılarda bunun iki bölü üçüymüş. Yani üç x'i iki bölü üç ile çarparsam o zaman iki metrekarelik halılarda iki x olur. Hemen üstüne yazayım. üç x'e iki x. Şimdi alttaki ifadeye bakalım. Orada da gene iki bölü üç görüyorum. altı metrekare halıların sayısı üç metrekare halıların sayısının iki bölü üçüdür. O zaman üç metrekare halılara bu kez üç y diyeceğim. Yine şuradaki iki bölü üçten ötürü. üç y ile iki bölü üçü çarparsak bakın burası ne yapacak? iki y yapacak. O zaman altı metrekare halılarım iki y, üç metrekarelerde üç y olacak. Peki diyor ki dört metrekare halıların sayısı tüm halıların sayısının bir bölü beşidir. E ben tüm halıları biliyorum zaten, yüz seksen taneydi. O zaman yüz seksen çarpı bir bölü beşten hemen bunu otuz altıyı hesap edebilirim. otuz altı çıkar. dört metrekare neydi? üç x'ti değil mi? O halde x neymiş arkadaşlar? on ikiymiş. Bakın buradan x eşittir on iki ise biz x'li olanların değerlerini bulmuş olduk. Bakın iki x eşittir yirmi dört. X yerine on iki yazarsak şuradaki x'in de ne olduğunu biliyoruz? otuz altı. yirmi dört artı otuz altı eşittir altmış. Arkadaşlarım yüz seksenden altmışı altmışı çıkartırsam ne kalacaktır? yüz yirmi. Peki bu yüz yirmi kime eşit? üç y ve iki y'ye, öyle değil mi? Hemen üç y artı iki y eşittir beş y'den yüz yirmi eşittir beş y. Her iki tarafı beşe bölerseniz y'nin ne olduğunu bulursunuz? yirmi dört.
Peki bana neyi soruyor? altı metrekare halı sayısı. altı metrekare halı sayısı y'nin iki katı değil miydi? O halde altı, o halde altı metrekare halılarımız yirmi dört çarpı ikiden kaç tane olacaktır? kırk sekiz tane olacaktır. Cevabımız Ceyhan. Yanlışların doğruları götürmediği bir testte üç arkadaşın aldıkları puanların birbirine oranı bilinmektedir. Buna göre bir. Herhangi ikisinin puanlarının kareleri toplamı. iki. Herhangi ikisinin puanları toplamından üçüncünün puanının farkı. üç. Puanlarının karelerinin birbirine oranı ifadelerinden hangileri bilinirse her birinin aldığı puan hesaplanabilir. Bakın arkadaşlar, bunu bir örnekte göstereyim. Öğrencilerin aldıkları puanlar A, B ve C olsun. A'nın B'yi, B'nin C'yi olan oranı biliniyorsa. Bakın hemen bir değer verelim. Burası mesela üç bölü bir olsun. Şu da B'nin karşısına eşit olacak şekilde bir bölü iki vereyim. Bize herhangi ikisinin puanlarının karelerinin toplamını verirse, yani mesela dese ki bana A kare artı C kare eşittir bir değer verilmiş olsa. Bakın A kareyi bul, yerine yazarsanız üç K'nın karesi, C yerine yazarsanız iki K'nın karesi. Arkadaşlarım bunu bir şeye eşitlediğinizde K'nın kesinlikle karşılığı olacaktır ve burada yerine yazdığınızda ne olacaktır? Ee, A, B ve C'yi kesinlikle bulabilirsiniz. O zaman şu doğru birincisi. İkinciye bakalım. İkincide de A artı B eksi C. Yani biz biraz önce bunlara e, ne demiştik? A üçün katı, B birin katı, C de ikinin katı olmalı. Yani A yerine üç K yazarsınız, B yerine K yazarsınız, C yerine de iki K yazarsınız. Bu herhangi bir sayıya eşitse kesinlikle K değeri bulunacaktır. Daha sonra da A'da, B'de ve C'de yerine yazdığınızda bütün puanları hesap edebilirsiniz. Puanlarının karelerinin birbirine oranını dediği zaman A kare bölü B kare sadece üçün karesi olacaktır. Yani bize yanında şunun gibi her ikisinin kareleri toplamı ya da toplamı ve farkı ile ilgili bir ifade vermediği müddetçe ne yapamayız? Bunun sonucunu bulamayız. Tekrar oran olarak kalacaktır. O zaman üçüncüyü verse de ben alınan puanları hesaplayamam. Üçüncü şıkkımız doğru değildir. Cevabımız Ceyhan bir ve iki. Aynı renkte olanların özdeş olduğu kitaplar eşit genişlikteki raflara aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Bu kitaplığın sadece bir rafına kırmızı kitaptan kaç tane sığacağının bulunması için bir kırmızı kitabın kalınlığı, iki kırmızı ve mavi kitapların kalınlıkları oranı, üç dolabın bir rafının genişliği bilgilerinden hangisinin tek başına bilinmesi yeterlidir? Arkadaşlar hemen bakalım. Bakın üstteki rafla alttaki rafın uzunluğu birbirine eşit olduğuna göre şöyle diyeceğim. iki tane mavi, bir tane kırmızı, dört tane yeşil eşit olmalı alttaki sıraya. Yani üç tane kırmızı, iki tane mavi ve bir tane yeşile. Bakın burada maviler ne oldu? Birbirini götürdü. O zaman Y'ler bir tarafa, K'lar bir tarafa dersek üç tane Y, K'yı bu tarafa atarsam iki tane kırmızıya eşit. Yani yeşil kitaplarımız ikinin katı olmalı. Kırmızı kitaplarımız da üçün katı olmalı. Bakıyorum burada ne eksik? Ee, bize neyi vermemiş arkadaşlar? Bize maviyi vermemiş. Öyle değil mi? Mavi eksik. Mavinin ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi bana kırmızı kitabının kalınlığının verilmesi ne işime yarar? Sadece kırmızı ve yeşil kitapların kalınlığı bulmama yarar. Ama ben maviyi bilmiyorum ki tüm rafın genişliğini hesap edeyim. Rafın genişliğini hesap etmeme yetmediği için kırmızı kitabın kalınlığının verilmesi yeterli değil. Bakın burada kırmızı ve mavi kitapların kalınlıkları oranının verilmesi kesinlikle kesinlikle tek başına bilmem yeterli. Neden? Burada oranlarını verirse ben kırmızı ile mavi arasındaki oranı biliyorsam maviyi de yazarım. E, nedir? Mesela T olsun veya daha büyük üç bölü iki T bilmiyorum. Yani e, olabilir. Onu bildiğim anda zaten buradaki oranı tespit ederim. Bana burada mavi ile ilgili bilgi verildiği için kesinlikle iki olmalı. E, dolabın bir rafının genişliği. Şimdi genişliği verilmiş olsa bile buradan ne yapamam? Ben genişliğinden maviyi bilmiyorum ki tek tek kırmızıyı, yeşil, maviyi hesap edeyim. Mutlaka mavi ile ilgili bir bilginin verilmesi lazım. Dolabın rafının genişliğinin verilmesi maviyi bilmem için yeterli olmadığı için bunu da alamam. O zaman kimin tek başına bilinmesi yeterlidir? Arkadaşlar sadece kırmızı ve mavi kitapların kalınlıklarının oranını bilmem yeterlidir. Cevabımız nedir? Yalnız iki, yani Bursa.